YağızO kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Draw a Stickman Epic iki bölüm üç oynuyoruz. Frog Bug. Kurbağa böcek mi? Kurbağa böceği mi? Oh, bir saniye. Ay doğru, W A S D ile hareket etmiyorduk. Um, peki bunlar kurbağa böcek tarzı bir şeyler. Bunlar yılanlar. Peki daha bilmem gereken far...
Hey.
Hey merhaba. Ee, onu tamir et. Sonra ateş çalışsın, her yer çiçek açsın, böcek açsın. Ama orası tamir olmuyor. Ne yapacağız biz? Çekiç mi bulacağız sana Allah aşkına? Ha doğru, burada kuş tüyü, kuş tüyleriyle bir şeyler yapabiliyorduk. Şuraya bir şeyler çizeyim. Hiçbir şey olmadı. Tamam. Şu gidelim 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 gidelim. Bakalım neler olacak. Bak şurada köy var ha. Şurada bir köy var. Aa! Gelme.
Howdy. Howdy.
Ne diyor? Find the scientist, she can help. Bir saniye. Dur. Bilim insanı kadın mıymış? Oğlum. Hiç farklı fark etmemiştim.
Howdy.
This is the pits. Hiçbir şey olmadı. Ee, sonsuza kadar gidiyor mu yoksa? Biz bir şey yapacağız ama sanki. Aa, vurmasana ya. Aha aha aha. Aha buzcuk kalem, buzcuk. Nasıl nasıl işlemedi ya? Aha. İçinden kuş çıktı. Tamam dur. Geliyorum, bekle. Geliyorum. Hop hop. Ay dikkat et. Ben kasmayı bırakacağım ya. Ya da boş ver kalsın. Dur bakayım. Heh, uçur beni ya. Oh, aa, orada mor kafes. Ne alaka mor kafes? Oh, yine YouTube'un mekanındayız. Sanırım aynı yerdeyiz her zaman. Şurada bir şey var. Mağara tarzı bir şey var. Ve buz kalem. Ne yapacağız şimdi? Draw ice. Şuraya bir ice çizelim. Um, neredeyim ben? Kristal kalp. Yes. Dışarı çık.
Ne bu şimdi? Ne yapacağız? Ne tarz bir şey? Ah, kaydırak. Yay! Kaydırak. Kaydırak. Ey yavrum be. Çok eğlenceli geldi ama o kadar da eğlenceli olmadığını fark ettim. Şuralarda da bir şey var ya. Dur bakayım. Mesela şuraya buz çizerek karşı tarafa geçme tarzı bir şey yapabiliyoruz mu? Evet. Yapabiliyoruz. Puzzle. Güzel. Puzzle. O zaman dur. Merhaba kurbağa adam. Oo, biraz acıdı kurbağacık. Aa, kurbağaları dondurabiliyorum. Ah, ay color body, dur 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 color body, seni alma, almadan gider miyim ben? Uf, çok tatlı bir color body'ymiş. Hop, biri. Ha, bunları illa donduracaksın. Hmm. Şurası nasıl? Tamam. Ah, buradan bir hazine sandığı tarzı bir şey var. Bu buz kalem bayağı iş yapar ha ileride. Ee, ne yapacağım? Bunu donduracağım mı? Hayır. Ne yapacağım? Donduracağım mı sizi? Ne yapacağım? Ee, ben bunu nasıl açacağım? Yok mu cevabı? Peki, cevapsız, cevapsız sorular. Selam. Beni görmediysen Allah'ım ne güzel. Wohoho. Çok iyi. Aha dur. Scientist, scientist. Ben geliyorum. Scientist koçum. Whoop. Dur bekle sana, ben ben sana bir vereyim. Bana vurmanın, kapete vurmanın cezası budur işte. He. Ağaç. Ohoho. Sen nesin? Oğlum ne oluyor şu an? Şuradan geleceğim. Hayır hayır hayır. Çok can kaybettim. Saçma sapan. Ee, işte be. Oğlum, oğlum kaç tanesiniz siz? Merak ediyorum tamamen. Ee, şu var bak. Ağaçlandır, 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 ağaçlandır. Geri kalan çok gerek olduğunu sanmıyorum. Yağmur at. Yağmur at.
Siz bir gelsenize, merak ediyorum. Siz ne yapacaksınız burada? Woohoo! Selam adamlarım. Ee, şöyle bir biz buzlayalım burayı. Hadi bye bye. Checkpoint aldım. Selam. Hmm, dondur. Peki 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 peki. Harbiden dondurmam işe yaramıyor mu? Dondurdum. Diğerlerini de donduralım o zaman. Yo. Dondur. Dondur. Dondur bunu. Bunu da dondur. Ama bunu da dondur. Kardeşini de dondur. Boş geçmesin. Seni de donduralım bir. Gel gel gel. Nereye geleceksin? Bu ne şimdi? Bu sı- soğuk. Bunları öldürmek değil amacımız, değil mi? Şunu ben mesela dondursam direkt şöyle üçü birden. Sonra yağmur yağdırsam. Ben daha ne yapayım peki? Sen bir şey diyor mu? Watch out. Aa bekle. Bu Ben burada mı duracağım? Bir buraya bana bir dil atsınlar. Aa, aa, aa donduracağım önce. Dondur, dondur burayı. Dondur. Buraya dil atmalarını sağla. Ha, gel, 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 gel. At dilini at. At dilini, çekinme, çekinme koçum. Bye bye. Ha. İşte budur be. İşte budur aga. Bir insan. Ne diyorum ben? Oy güzel. yedi, yedide miyiz? Evet, yedideyiz. Color body'mizi bulduk bir tane. Küçücük. Hmm. Aa, yediden sonra sayfa yok. O zaman bir sonraki bölümde bunu oynayalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.